Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya hamd, Resullerin en şereflisi olan Peygamber Efendimiz Muhammed'e, âline, temiz ve pak olan ashabına salat ve selam olsun. Niyetlerimizi unutmayalım. Allahu Teala'nın rızasını kazanmak üzere kalplerimizde halisane bir niyetimiz hazır bulunsun. Evvela kendime ve daha sonra sizlere Allah'a karşı takvalı olmayı, bütün farzları yerine getirip bütün haramlardan da sakınmayı tavsiye ediyorum. Rabbim bizleri razı olduğu kullardan eylesin. Habibimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem layık ümmet eylesin. Kamil iman üzere yaşayıp kamil iman üzere vefat etmeyi bizlere nasip eylesin. Allahu Teala Azze ve Celle bizlere çok çok nimetler vermiş. Bu nimetlerin içerisinde en üstünü, en kıymetlisi İslam nimeti, iman nimeti. Allahu Teala Azze ve Celle bu nimeti birine vermişse, bu nimet üzerinde yaşayıp vefat ettirmişse o kulu hakkında hayır dilemiştir ve o kul kazananlardandır. Bu dünya imtihan yeri, bu dünya imtihan yurdu. Aynı şekilde bu dünya bela yurdu, dert yurdu, sıkıntı yurdu, hastalık yurdu. Yani olumsuz şeylerle karşılaşacağımız yerdir burası. İnsan bu bilinçte, bu şuurda olmalı ki ahirette onu ebedi bir hayatta ya cennet var ya cehennem beklemekte. Kulun üzerine düşen vazife kulluk bilincinde olması. Kulluk bilincinde olursa, kulluk bilincini, şuurunu yakalar, kalbine yerleştirirse o zaman kendi belirli vazifelerinin olduğunu bilir. Belirli emirlerin kendisine yöneltildiğini, belirli yasakların kendisine konduğunu bilir. Ve bu emirlere uyarak, bu yasaklara düşmeyerek bir yaşantı sürdürmesi bilincinde, şuurunda olur. Eğer bu bilinçte, bu şuurda olursa takvaya ulaşır. Takva, Allah'tan korkmak, Allah'ı sevmek, farzları yerine getirip haramlardan sakınmak demektir. Eğer işte buna ulaşırsa bu dünyadaki karşılaştığı zorluklar, anlaşmazlıklar ona aşılması zor olan şey değil, aşılması kolay olan, hatta hayır fırsatı olan şeyler olarak görünür. Çünkü bilir ki kul bu dünyada her şeyle karşılaşabilirim. Bunlarla karşılaştığım zaman olumsuz olan şeyleri, istemediğim durumları, sabır göstermem gereken halleri fırsata çevirebilirim. Yani bunlar vesilesiyle günahlarımı affettirebilirim. Bunlar vesilesiyle derecelerimi yükseltebilirim.
Eğer bu bilince ulaşmışsa Allah'ın hakkında hayır istediği kullarındandır demektir. Yani bu dünyada bizim ulaştığımız nimetler olduğu gibi bu nimetlerden bizi engelleyecek, uzak tutacak tuzaklar da var. Şeytanın tuzakları, şeytanın hileleri. Şeytan hiçbir zaman Müslümanın hayrını istemez. İman üzerinde kalmasını istemez. Farzları yerine getirmesini istemez. Haramlara düşsün ister. İşte bu şeyleri öğrenmiş olan insanlar bu hayatta karşılaştığı olumsuzluklarla, tatsız durumlarla, bu aile içerisinde olabilir, iş hayatında olabilir, anne baba ilişkisinde olabilir, kardeşler arasında olabilir, komşu arasında olabilir. Yani bunlarla karşılaştığı zaman kendini kontrol etme mekanizması kendisinde vardır. Kontrol edebilir demiyorum bak. Mekanizma kendinde. Ne yapacak? Bir düğmeye basar gibi kontrol edecek. Nedir bu mekanizma? Sabır. Sabır. Bunlarla karşılaştığı zaman, yani tabii ki sabretmek kolay bir şey değil. Nefis mücadelesi ister. Nefse hakim olmak gerekir. Nefsi yenmek gerekir sabırlı olabilmek için. Sabırlı olan kazanır. Allah-u Teala Azze ve Celle ayet-i kerimede Allah mana olarak buyuruyor ki Allah sabredenlerle birliktedir, beraberdir. Ne demek yani? Onun yardımı, Allah'ın yardımı sabredenlerle beraberdir. Allah için sabredersen mükafata ulaşırsın. Nimetlere ulaşırsın. Rızkının bereketini görürsün. Bunlar hepsi takva ile elde edilecek şeylerdir. Sabrı da takva ile elde eder. Tahammülü de takva ile elde eder. Ee, güzel geçimi de takva ile elde eder. Güzel ahlakı da takva ile elde eder. O halde o zaman bu dünyadaki hedefimiz, bu dünyadaki hedefimiz takva. Takvaya ulaşmak. Takvaya ulaştıktan sonra bu dünyanın o zorlukları sana çok kolay gelir. Ve artık cennette senin için her yapmış olduğun sabır karşılığında, hayır karşılığında, affetme karşılığında, merhamet, sevgi, muhabbetle muamele karşılığında senin için cennette senin evlerin, arazilerin, bağın, bahçen, meyvelerin hepsi hazırlanıyor. Allah-u Teala Azze ve Celle bizleri bu dünyada Müslüman olarak yaşayıp Müslüman olarak vefat edenlerden eylesin. Rabbim bizleri doğrudan ayırmasın. Hakkı hak olarak görüp batılı batıl olarak görmeyi, hakka yönelip batıldan uzaklaşmayı nasip eylesin. Allah-u Teala her fırsatı değerlendirmeyi bu dünya hayatında bizlere nasip eylesin. Şu geçici olan dünya hayatında güzel güzel geçinmeyi, güzel güzel yaşamayı, E, mutlu, huzurlu bir yuva içerisinde yaşantımızı sürdürmeyi hepimize nasip eylesin. Allah bizleri, evlatlarımızı şerlerden, şerli insanlardan, şerli ortamlardan hepsinden korusun.
Amin.
Bizleri, evlatlarımızı salih, salihalardan eylesin. Kabir azabı görmeden, cehennem azabı çekmeden cennete azapsız bir şekilde girenlerden eylesin. Peygamber Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem en yakın komşu eylesin. Bu gece ve her gece rüyalarımızda onu görmeyi bizlere nasip eylesin.
Amin. Amin.
Her dara düştüğümüzde, sıkıntılandığımızda müjdeli rüyalarla Rabbim kalbimizi, gönlümüzü ferahlatsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Dualarımızın kabulü, hayırlarımızın kabulü için, şerlerden, kötülüklerden uzak kalmak için, Allah Azze ve Celle'nin rızası için El Fatiha me'as salavat.